Fransa'nın artık tamamen e, bozulma aşamasını, dağılma aşamasını görmeye başlayacağız. Hindistan gibi ülkelere yayılmaya başlayacak. Burada belki büyük depremler, büyük sel felaketleri, büyük katliamları göreceğimiz bir zaman olacak. İngiltere, Almanya zaten vatandaşlarına artık zaten savaşa hazırlanın duyurusu yaptı. Bunu ben söyle söylediğim yıllarda çok dikkate alınmıyordu. Bugün günümüzde bunların artık hazırlanın savaşa, sığınaklar yapılıyor denilmeye başlandı. Bu bir komplo teorisi değil.
Ha bir dakika, sığınaklar yapılıyor. Bayağı silahlı savaştan bahsediyoruz.
Mümkün, her şey mümkün. Silahlı savaştan ziyade Plüton Kova'yla biz teknolojik silahları konuşuruz Beste Hanım. Kimyasalları konuşuruz, beyaz fosforu konuşuruz. Ee, uçaklarla zehirlenme vakalarının çok daha fazla olduğunu konuşuruz. Biz Uranüs yengeçe geçtiğimizde tamamen savaşların teknolojiye geçtiğini, teknolojik yapıldığını konuşuruz. Kullandığımız yapay zeka bile bir silah aslında, farkında değiliz. Ki bazı e, ünlü ve elit kesim kendilerine sığınaklar yapmaya başladı. Bu insanlar neden sığınak yapıyor? Demek ki beklenen büyük bir savaş var ortada ve herkes kendini korumaya çalışıyor.
Ama bu bir silahlı savaş değilse eğer, yani çatışmalı savaş değilse, bu bir teknolojik, bu bir gıda savaşıysa sığınak niye yapıyoruz?
Hı hı. Şimdi bakın, Plüton Kova ne dedi? Kimyasal silahlardan bahsettik. Nükleer tehditler, sıra dışı silahların toprak altından yeryüzüne çıkması demek.
Hmm.
Nükleer özellikle çok pik noktada. Bir tarafta hem havadan hem karadan hem yiyecek kısmından. Zaten biz savaşı şöyle tek bir cephede yemeyeceğiz. Hani böyle sıktım öldü falan gibi bir şey değil artık.
Hmm.
Biz bundan üç beş sene sonra belki havadan zehirlenmeler dolayısıyla yani camdan kafamızı çıkaramayacak durumlara gelebiliriz.